Bismillah. Sevgili kardeşlerim, işte Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı geliyor derken aha oldu üçüncü gün. <laughs> Ya bugün biraz daha iyisiniz değil mi? Orucu artık yavaş yavaş. He, bir gün, iki gün, üç gün. He, üç gün, dört gün bu arada insan artık oruç, vücut alışmış oluyor ya elhamdülillah. Zaten öteden beri hocam biz Recep'i, Şaban'ı tuttuk diyenler onlar zaten sıkıntı yok. Ama hani çok üç ayların diğer Recep ve Şaban'da çok oruç tutmayanlar için söylüyorum. Biraz zor geçiyor falan diyebilirler. Hele hele tabii bir de gündüz böyle ağır işlerde bedeniyle adam çalışıyorsa, he, beden işçisi ise işte yük taşıyor, bir şeyler yapıyor, açık alanlarda çalışıyor, sıcakta, soğukta adam yoruluyor tabii. Masa başında tıkır tıkır çalışanlar gibi değil. Allah yardım etsin. Ama biliyor musunuz? Sevabınız da ona oranlı ha. Şimdi kum taşıyan, çimento taşıyan, tuğla taşıyan, taş taşıyan, madende yerin bilmem kaç metre altında kaz, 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 kaz bununla veya işte apartmanın bilmem kaçıncı katında dış cephe yapan, he oralarda sıvalar mı? Şimdi onunla benim sevabım bir olur mu? Allah ona göre veriyor. Ya anladın mı? Kardeşler, Ramazan-ı Şerif'in üçüncü günü Allah'ım en güzel şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin İnşallah. Allahu Teala ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde makbul eylesin. Kardeşlerim aman orucu uykuya tutturmayalım. Tesbih, zikir, mukabele hem zaman güzel geçiyor hem de boş geçmiyor, verimli geçiyor yani. Bir cüz Kur'an okuyorsun, bir saatin gidiyor. Hem zaman geçiyor hem de zaman boşa geçmemiş oluyor. Kur'an okuyorsun, sevabını alıyorsun. Mukabele günleri. İnşallah. Kaçırmayalım ha. Baştan sıkı tutalım yani. İnşallah. Nasıl başlarsa öyle gider çünkü. Bugün Ramazan üç. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ya bitti be. <laughs> Kaç gün kaldı? Hocam her başlayan bitiyor. Hızlı hızlı çorap söküğü gibi, ilmek gibi pıt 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 gidiyor yani. Bugünün duası sevgili kardeşlerim. Allah'ım bugün de bana zeka ve uyanıklık, ibadet ve itaatten gafil olmama hali nasip et. Beni cahillikten ve batıl işlerden uzaklaştır ya Rabbi. Bugün indirdiğin her hayırdan bana da bir nasip ayır ya Rabbi. Cömertliğin hakkına ey cömertlerin en cömerti nasip et Allah.
Ya kardeşler, bugün tavsiye edilen bir namaz var. Ee, Hazreti Ömer ve Hazreti Said radıyallahu anhuma, Allah ikisinden de razı olsun. Onlar rivayet ediyorlar. Kardeşler, bu gece inşallah bir Fatiha, beş Kevser, beş İhlas sureleriyle iki rekat namaz kılan kişi. Bir Fatiha, birinci rekatta bir Fatiha okuyorsun, beş tane İnna Atayna, ikinci rekatta bir Fatiha, beş tane İhlas okuyarak diyor namaz kılan kişi ahirette Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın elinden bir kase şarap içer ki asla susuzluk görmez. Ey Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz, o içecekten bize de ya Rabbi nasip et. Ey Sıddık, ey peygamber dostu, senin elinden bir tas o içecekten içmek bize de nasip olsun inşallah. Allah'ım bize de nasip eyle ya Rabbi. Bak, iki rekat namaz kardeşlerim. Ya her rekatta Sübhaneke birinci rekatta, Elham, ondan sonra beş tane İnna Atayna, herkes kılabilir. İkinci rekatta Elham, beş tane Kul huvallahu ahad. Sübhaneke okuyor muyuz hocam diyorlar başta. Ya onu söylemiyorum ben. Normal namaz kılar gibi namazda ne yapıyorsun? Sübhaneke okuyorsun, rükû, secde. Hani onları anlatmıyorum. Ama zammi sure olarak okunan özel dualar varsa onları söylüyorum ben. Tamam. Sübhaneke tabii ki de var. Yorumlarda gördüm. Hocam Sübhaneke'de okuyacağız mı diye yazmışlar. Aklıma da şey geldi. Hocam bugün canlı ders var mı? <laughs> Ya var var kardeşler, Sübhaneke de var. İnşallah Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın elinden bir şarap içerler ki sonra da asla susuzluk görmezler diyor. Evet, bir hadis. Bugünün hadisi kardeşler Sahih-i Müslim'den. Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Allah Allah. Gördün mü? Ramazan-ı Şerif girdiğinde cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Ya kardeşlerim, İnşallah Allah'ım şeytanların şerrinden muhafaza eylesin. Zaten zincire vuruldular. <laughs> Biraz da sen gayret edersen inşallah günaha çok bulaşmadan öyle İnce ince şöyle sağ şeritler ufak ufak devam hocam. <laughs> Ya Allah nasip etsin. Bugünün duası sevgili canlar, Allahümme erzukni fihi zihne tembih ve ba'idni fihi mines sefaheti ve temvih vec'al li nasiben min kulli hayrin tunzilu fihi bicudike ya ecvedel ecvedi. Allah'ım bugün bana zeka ve uyanıklılık nasip et. Beni cahillikten, batıl işlerden uzak eyle ya Rabbi. Bugün indirdiğin her hayırdan bana da bir nasip ayır ya Rabbi. Sen cömertlerin en cömertisin ey Rabbi. Elhamdülillah. Kardeşler, bu gece <clears throat> teheccüdle alakalı çok güzel bir müjde var. Estağfurullah, teravih ile alakalı. Teravih ile alakalı diyor ki bu gece teravih namazını kılana melekler müjde vererek derler ki ey falan kişi, sana müjde olsun. Allah Celle Celaluhu senin amelini kabul etti. Umduğuna seni nail eyledi. Allah Allah. Ne kadar güzel. Bizim duamız değil miydi zaten bu? Ya Rabbi amellerimizi kabul eyle. Allah'ım bizi umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle diyorduk ya. Bu gece teravih kılanlara melekler dua ediyorlar. Müjde veriyorlar ha. Bu gece bak bak bu gece müjde gecesi. Ya melekler diyor ki ey falan kişi, ey Hüseyin, ey Hasan, ey Mustafa, ey Aişe, ey Taha, sana müjde olsun. Allah senin amelini kabul edip umduğuna nail etti. Allah Allah. Gördün mü? Allah'ım bize de nasip et ya Rabbi. Bu müjdelerden, bu nimetlerden bize de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi. İnşallah. Bak çok güzel dualar var. Çok güzel müjdeler var. İnşallah en güzel şekilde kardeşlerim ihya etmeye gayret edelim ya. Sayılı günler geliyor geçiyor. Ömrümüzde bir daha Ramazan olacak mı önümüzdeki seneye? Biz yetişeceğiz mi? Ramazan olur da ben olacak mıyım? Ben yetişecek miyim? He? Acaba bu sene bile yarına çıkacak mıyım belli değil. Sabaha çıkacağım belli değil. Akşama çıkacağım belli değil. Ya Kadir gecesine erişeceğim mi belli değil. Bayramı göreceğim mi belli değil. Şu anda beni dinleyen kardeşlerimden veya sizin ailelerinizden, etrafınızdaki dostlardan niceleri var bayrama kavuşamayacaklar. Belki ben onlardan biriyim, belki sen, belki de etrafımızdaki birileri. Anladın? O yüzden çok çok dikkat edelim İnşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar can kardeşlerim.